Merhaba, ben Doktor Duygu Altan. Bugün sizlerle kromozomal sayısal anomaliler ve bazı genetik geçişli hastalıkların gebelik sırasındaki tespiti ve risk analizleriyle ilgili bilgilendirmek için buradayım. Kadın doğum ekibi olarak bizler genetik geçişli hastalıklar için veya kromozomal sayısal anomaliler için bazı tarama testleri veya tanı testleri yapabilmekteyiz. Bunları sınıflandırdığımız zaman sizin en çok karşınıza çıkan testimiz ikili tarama testiniz oluyor. Genelde ikili tarama testini baz alarak ondan sonrasındaki yönlenmemizi yapmaktayız. İkili tarama testini nasıl anlatabiliriz size? Veya üçlü tarama, dörtlü tarama. Bunlar biyokimyasal tarama testleridir. Biyokimyasal tarama testleri belli güven aralığında gebenin yaşı, kilosu, fiziksel özellikleri, bebeğinin ultrasonografik ölçümleri ve kan değerlerinden 2, 3 veya 4 tane parametreye bakılarak yapılan biyokimyasal tarama testleridir. İkili tarama testi güvenirliği %85 ile 95 arasında. Üçlü tarama testinin güvenirliği %65'lerde. Dörtlü tarama testinin ise güvenirliği %75'lerde olarak tarafımıza bilimsel yayınlar verilmektedir. Peki bir ikili tarama testini nasıl okumalıyız? En önemli şeylerimizden bir tanesi o. Önümde benim örnek bir ikili tarama testi var. Sizlerle birlikte bunu okumak istiyorum. Hastamız 32.9 yaşında yaptırmış bu testi. 12 hafta 0 günken yapılmış testimiz. Hastamızın özelliklerini incelediğimizde bir gebeliği var, 65 kilogram, şeker hastalığı yok, etnik kökeninde veya IVF'inde bir özellik yok. Bu testi incelerken ilk başta standart olarak inceliyoruz. İkili tarama testi bizim için ilk başta yaş parametresiyle başlar. 32.9 yaşındaki herhangi bir gebe bayanın Down sendromlu bebek sahibi olma riskini bize verir. Bunu 406'da 1 olarak vermiş. Bu bizim yaş riskimizdir. Yaş riski o anda 32.9 yaşında olan bir bayana aittir. Sizin kişisel riskiniz değildir. Ama bunu daha sonrasında kişiselleştirilmiş riske çeviririz. Peki kişiselleştirilmiş riske çevirdiğimiz zaman hangi parametreler devreye girer? Bebeğin kaç tane olduğu, kaç kiloda olduğumuz, sigara içip içmediğimiz, bebeğimizin tüp bebekle veya normal gebelikle olup olmadığı, şeker hastalığımızın olup olmadığı veya etnik kökenimizin ne olduğu dair bu faktörlerden bir tanesidir. Daha sonrasında doktorunuzun yaptığı ölçümler gündeme gelir. Burada gebeliğin yaşı, ultrasonografik olarak yaşı, ultrason tarihi, gebelik büyüklüğünün ölçümü, ense saydamlığının ölçümü, Ve bu işlemi yapan doktorun bu konuda yeterli olup olmaması. Arkasından iki tane kan parametresi devreye girer. Bu kan parametrelerinden bir tanesi PAPP-A, diğeri serbest beta HCG değeridir. Ve bütün bu değerler bir sisteme konularak daha sonrasında bize bir risk analizi verir. İkili tarama dediğimiz test, ikili Down sendromu tarama testi bize 3 tane hastalık hakkında risk skalası verir. Bunlardan en önemli olanı sizin daha çok dikkat ettiğiniz ve bildiğiniz trizomi 21 dediğimiz Down sendromudur. Bu hastamızın örneğinde trizomi 21 riski 10 binde 1'in altında olarak gelmiştir test parametremize göre. Daha sonrasında trizomi 13 ve 18 dediğimiz Patau ve Edwards sendromu hakkında bilgi verir. Gene Patau ve Edwards sendromu olan hastamızın da riski 10 binde 1'in altında gelmiştir. Peki 10 binde 1'in altında gelmek nedir? Bize neyi anlatır? Der ki bana, ben şu anda 10.000 tane bebek doğursam bir tanesi Down sendromlu, Edwards sendromlu veya Patau sendromlu olabilir. 9.999 tanesi değildir. Hatta bu birim bile olma riski olup olmama arasında değişmektedir. Yani 10.000 tane bebek doğurduğumuz zaman 9.999 tane sağlam bebeğimizin olduğunu kesinlikle bir kenara koyabiliriz. Peki bu şu anda gebe olduğumuz bebeğimiz Down sendromlu mudur? Hayır, riski 10 binde 1'in altındadır. İkili tarama testini böyle anlatmışken arkasından bütün testler hakkında küçük bilgiler vermek istiyorum. Peki bu küçük bilgileri verirken testleri nasıl sınıflandırdığımız bizim için önemlidir. Bu test sınıflandırmasında bizim için önemli olan sizlere neye baktığımızı anlatabilmek ve niçin baktığımızı, nasıl baktığımızı, hangi güvenirlikle baktığımızı anlatabilmektir. Bunları o yüzden hadi gelin birlikte sınıflayalım. Ben bir kromozomal sayısal hastalıklara bakabiliyorum. Bir de bazı genetik hastalıklara bakabiliyorum. Bunları nasıl bakabiliyorum? Bir tarama testleriyle bakabiliyorum. Bir de tanı testleriyle bakabiliyorum. Tarama testleriyle tanı testleri arasındaki en büyük fark nedir? Tarama testleri bana kesin sonuç vermezken tanı testleri bana kesin sonuç verir. Hadi gelin ilk önce tarama testlerini birlikte inceleyelim. Demin bahsettiğimiz ikili tarama gibi Tarama testlerinden biyokimyasal taramalar olarak sınıflandırabildiğimiz ikili, üçlü, dörtlü tarama vardır. İkili tarama 11-14 hafta arasında yapılıp 21, 18 ve 13. kromozoma, üçlü veya dörtlü tarama 16-19 hafta arasında yapılıp 21 ve 18. kromozom hakkında bize bilgi verir. Bizim toplamda 23 çift kromozomumuz vardır. İkili tarama sadece 3 çift kromozomumuz, dörtlü veya üçlü tarama ise sadece 2 çift kromozomumuz hakkında bize bir yorum yapar. Peki gelelim güvenilirliği nedir? İkili tarama testinin güvenilirliği %85-95 aralığında, üçlü tarama testinin güvenilirliği %75'lerde, 65'lerde, dörtlü tarama testinin güvenilirliği %75'ler civarındadır. Yani bana ikili test Down, Edward ve Patau sendromu hakkında, dörtlü test ise ve üçlü test ise Down ve Edward sendromu hakkında sadece bilgi verir. Down sendromu yaşamla bağdaşabilse de Edward ve Patau sendromunun yaşamla bağdaştığı görülmemiştir. Bu sendromlar trizomi sendromları olarak geçer ve tedavisi olmayan sendromlardır. Bunlardan herhangi bir tespit edildiğinde bebeğinizin anne karnında terminasyon hakkı size verilmektedir. Bizim için o yüzden önemli tarama testlerindendir bunlar. Peki başka daha güvenilir tarama testlerim var mı? Daha teknolojik tarama testlerim var mı? Yeni çıkan tarama testlerim var. Bir tık daha güvenilirliği yüksek olan. Bunun için de cell-free DNA olarak biz bunu söyleyebilmekteyiz. Bu DNA anne kanına geçen bebek DNA parçacıklarının bakılmasıdır. Sizden iki tüp kan testi alınarak yapılır. Aşağı yukarısı 10-12 gün içinde bize sonuç verir. 10. hafta itibariyle yapılabilmektedir. Peki bu test nelere bakar? Trizomi 21'e bakar. Yani Down sendromuna bakar. Güvenirliği nedir? %99 ile 99.9 arasındadır bir güvenirlik. Trizomi 13-18'e bakar. Edward veya Patau sendromuna bakar. Güvenirliği %98-99 aralığındadır. Cinsiyet kromozomu hastalıklarına bakar. Klinefelter gibi, X ve Y'nin fazla olmasıyla giden Turner gibi, X'in az olmasıyla giden hastalıklara bakar. Bunun güvenirliği %98-99 aralığındadır. Diğer kromozomal hastalıklarıma bakabilir. İkili testte, dörtlü testte bakamadığım bütün otozomal kromozomlara bakabilir. Buradaki güvenirliğim %95'ler civarındadır.
Eskiden bazı genetik hastalıklar hakkında, mikrodelesyon ve duplikasyon sendromları hakkında bize daha güvenilir sonuçlar verdiğini düşünsek de artık yeni yayınlarla biliyoruz ki mikrodelesyon ve duplikasyon sendromlarında güvenilirliği %30-50'lere inmiştir. Yeni yayınlar demektedir ki cell-free DNA'nın, non-invasive prenatal testin diğer bir deyişle mikrodelesyon hastalıklarında kullanılması uygun değildir. Peki ben gebeyken başka nelere bakabilirim? SMA gibi otozomal resesif geçişli hastalıklara bakabilirim. Ama bunları genelde sizlerinizin üstünden bakabilirim. SMA'nın anne veya baba kanında taşıyıcılık taraması yapılmaktadır. Belli güven aralıklarıyla %70 ile 95 arasında değişen güven aralıklarıyla SMA taşıyıcısı olup olmadığınız hakkında bana sizin kanınızdan 10-12 gün içinde bilgi verilebilir. SMA iki tarafında taşıyıcı olmasıyla birlikte, annenin ve babanın birlikte taşıyıcı olmasıyla bebekte 1/4 oranında görülebilen bir hastalıktır. Bu bilgi gene gebeliğimiz için bizim için değerlidir. Eğer anne veya babadan bir tanesi taşıyıcı değilse bebeğinizin hasta olma olasılığı yoktur. Gelelim tanı testlerine. Bizim için tanı testlerimiz de çok önemlidir. Tanı testleri için farklı bir renk alalım elimize. Tanı testlerimizde neler var? CVS, amniyosentez, kordosentez gibi girişimsel bir işlemle annenin karnından iğne ile örnek alarak yaptığımız testler var. CVS, chorion villus örneklemesi, chorion villus sample, bebeğin eşinin plazantasının örneklenmesidir. Amniyosentez, bebeğin suyunun örneklenmesidir. Kordosentez ise bebeğin kanının örneklenmesidir. CVS işlemi genellikle 13-15. Hafta arası. Amniyosentez işlemi 16 hafta ve üstünde. Kordosentez işlemi de gene 20 hafta ve üstünde yapılabilmektedir. Tanı testi olarak kordosentezden de ziyade bizler CVS ve amniyosentezi daha fazla kullanmaktayız. Tabi bu sırada amniyosentez, kordosentez sadece tanı amaçlı değil, bazı hastalık durumlarında tedavi amaçlı da kullanılabilmektedir. Gelelim bu testleri sizlerle birlikte konuşmaya. Anne karnından iğneyle yapılan testler demiştik. Suyunun veya eşinin örneklenmesi şeklinde tariflemiştik. Bebeğin hücresini örneklediği için. Özellikle de amniyosentez bizim altın standart testimiz olarak bize bebeğin kromozomal sayısal anomalisi hakkında %100 doğru sonuç verir. Yani güvenirliğim nedir? %100'dür.
Peki handikapım nedir? Kitaplarımızda geçen 1000 işlemde bir bebek kayıp riski vardır bu işlemlere bağlı. Ama son yayınlarda amniyosentez, CVS veya kordosentez gibi işlemlerin ehil ellerde yapıldığı zaman gebenin düşük riskinden daha fazla olmadığına dair yayınlar bulunmaktadır. Yani aslında o kadar da korkunç işlemler değildir. Bu işlemler anestezi altında yapılmazlar. Çok ince bir iğneyle yapılırlar. Siz uyanıkken ultrasonografi yardımıyla yapılırlar. Bizim için çok değerli işlemlerdir. Gelelim nelere bakabildiğimize. Biz standart olarak amniyosentez, CVS, kordosentez gibi bir işlemde kromozomal sayısal anomalilere bakarız. Rutin bakılan tetkikimizdir bu. Aşağı yukarı bize 21-28 günde kromozomal sayısal anomalilerimizi söyler. Örneklendirirsek nasıl söyler? Hemen şöyle elime kalemlerimi alıyorum, örnek olarak sayıyorum. Bir mor, bir kırmızı, bir yeşil, bir sarı, bir mavi kromozom diye sayarak söyler. Bunu 100 farklı hücrede bölünme aşamasında 100 farklı fotoğraf çekip 100 farklı hücrenin kromozomunu sayarak söyler bize. O yüzden kromozomal sayısal anomaliler için bizim için kesin tanıdır. Artı neye bakabilir? Daha ileri bir genetik tanı incelemesine giderek aşağı yukarı 2,5-3 ay gibi bir sürece kromozomal yapısal anomalileri söyleyebilir. Bunu örneklendirmeye çalışırsam benim elimde mor kromozomum var ama kapağı yok diyebilir. Elimde mor kromozomum var ama kapağı arkasına geçmiş diyebilir. Elimde mor kromozomum var ama kapağı kırmızıya entegre olmuş diyebilir. Bu da gene bazı hastalıklar için bizler için bulgudur. Bunu aşağı yukarı 2,5-3 ay gibi bir sürede yapar. Peki başka daha ne yapabilir? Bizim genetiğimizi iplikçiklerine kadar ayırıp o sarmalımızı 4000'in üstündeki genetik hastalık hakkında bize bilgi verebilir. Ama bu bilgi verme süresi 9 ay, 1 yıl, bazen hatta 1 yılın üstüne geçebilmektedir. Peki böyle bir genetik tarama, amniyosentez, CVS veya kordosentez yaptığımız için bizim için çok anlamlı olabilmekte midir? 4000'in üstündeki genetik hastalığı tanımak ne yazık ki bizim açımızdan, bilimsel açıdan anlamlı değildir. Çünkü ben tarama sonucumu verinceye kadar bebeğimiz zaten doğmuş olacaktır. Allah korusun bu tür taramalar bizler için nerede önemlidir?
Daha evvel hastalıklı bir bebeğimiz olmuşsa onun genetik otopsisinin yapılmasında önemlidir. Veya ailemizde genetik geçişli bir hastalık var ise onun taranmasına, sadece o hastalığa yönelik taranma da önemlidir. Peki size bu konuyla hakkında söyleyeceğim son cümle nedir? İkili tarama, üçlü tarama, dörtlü tarama, yani biyokimyasal tarama testleri. Bir güven aralığı içinde bize sadece bir risk analizi yaparlar. Evet, ulaşılabilirdir. Evet, kolay yapılır. Bu yüzden bizim için çok değerlidir. Ama biz bebeğimiz hakkında, genetiği hakkında, kromozomal sayısal anomalisi hakkında kesin bir bilgi istiyorsak ve kendimiz için Down sendromlu bir bebek sahibi olmayacağız diye bir kesin kanımız var ise bizim yaptırmamız gereken test amniyosentez gibi invaziv işlemlerle olan testlerdir. Yeni nesil testlerden Cell-Free Fetal DNA, bir diğer adıyla Non-Invasive Prenatal Test bizim için çok değerlidir. Güvenirliği bir tık daha yüksektir biyokimyasal tarama testlerinden ama o da bir kesin tanı aracı değildir. Görüşmek üzere.